Sivas Tampon ve Far Hastanesi'nden herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız BMW 430i. Aracımız bu bölgeden bir darbe almış. Farın camı kırılmış ama kasası orijinal. Tamponda böyle yaralanma ve yırtılma meydana gelmiş. Biz bu farı sökeceğiz. Komple değişmek yerine cam değişimi yaparak aracın orijinal farını kurtaracağız. Araç sahibi bizi Instagram'dan bulmuş. Farı komple sorduğunda çok pahalı olduğunu öğrenince araştırmış ve bizi bulmuş. Güzel bir şekilde camını değişim yapacağız. Tamponu tamir yapıp lokal boya yapacağız ve bir şekilde kurtaracağız. Evet arkadaşlar, daha önceki videomuzda çekmiştik. Aracımız BMW G22. Farın camında çatlak vardı. Farı tamamen söktük bu şekilde. İçini boşalttı tamamen. Aynalarını, ledlerini, yansıtıcılarını, kaşlarını, gözlerini hep söktük. Şimdi bunu niye söktük derseniz bak böyle kılcal çatlaklar var. Yaklaştır. Sadece camı değiştiğimiz zaman bunları göremiyoruz. Şimdi detaylı böyle içini tamamen net görmek için tamamen boşaltıyoruz beyinlerini falan. Kasayı önce güzel bir elden geçirdikten sonra ayar yerlerinin çalışmasını kontrolünü yapıyoruz. Tekrardan yeniden bunu toparlayıp diziyoruz. Camımızda sıfır takacağız. Aracın orijinal farını güzel bir şekilde kurtarmış olacağız. Evet arkadaşlar, BMW G22 farımızı tamamen topladık. Camını güzel bir işçilikle tekrar montajını yaptık. Aracın orijinal farını tamamen güzel bir işçilikle kurtarmış olduk. Orijinal etiketine kadar her şeysi tamam. Beyinleri, meyinleri. Üstüne de artık testini de yaptık. Yanıyor. Hiçbir sorun yoktur. Tamponumuz boyandıktan sonra tekrar montajını yapacağız. Arkadaşlar daha önceki videomuzda çekmiştik. Aracımız BMW bu bölgeden hasarlıydı. Farın camı kırıktı. Far camı değiştik. Farı komple değişmek yerine tamponda bu bölgede yırtılma meydana gelmişti. Güzel şekilde söktük, tamirini yaptık. Lokal boya yaptık. Kaputta ufak bir lokal ezilme vardı. Onda boyası düzeltme yaptık güzel bir şekilde. Aracı orijinal haline tekrar getirdik.